Yıl 2002. Afganistan'ın Sarp Dağları. Bir grup Amerikan Özel Kuvvetleri askeri hayatlarının en dehşet verici olayıyla karşı karşıya kalacaklarından habersizdi. Normal bir devriye göreviyken bir anda iletişim kesildi. Kayıp bir timi aramak için bölgeye gönderilen ikinci ekip, dağ yamacında devasa bir mağara ağzına ulaştı. Etrafta parçalanmış askeri teçhizatlar vardı. Mağaranın karanlığından çıkan şey askerlerin nefesini kesti. Karşılarında tam 4 metre boyunda, kızıl saçlı, devasa bir insansı duruyordu. Bu varlık sadece boyuyla değil, her elindeki altı parmağı ve ağzındaki çift sıra dişiyle tam bir canavardı. Dev, elindeki mızrak benzeri silahla aniden saldırdı ve bir askeri oracıkta öldürdü. Dehşete düşen diğer askerler, canlarını kurtarmak için devin kafasına nişan alarak yaylım ateşi açtı ve onu etkisiz hale getirdi. Peki sonra ne mi oldu? İddialara göre devin cesedi özel bir helikopterle bilinmeyen bir yere taşındı. Olay çok gizli olarak sınıflandırıldı ve görgü tanığı askerlere sessizlik yemini ettirildi. İlginç olan şu ki, dünyanın bambaşka yerlerindeki efsanelerde de tam olarak aynı tarif geçiyor. Kızıl saçlı ve altı parmaklı devler. Bu sadece bir askeri şehir efsanesi mi, yoksa tarihin derinliklerinden gelen ve bizden saklanan bir gerçek mi? Sizce Kandahar Devi gerçek olabilir mi? Daha fazla gizemli hikaye için takipte kalın.